Pandemi dönemini fırsata çeviren ünlü manken Özge Ulusoy, estetik ameliyatı olmuştu. Geçtiğimiz günlerde burnundan estetik operasyon geçirdiğini açıklayan Ulusoy'un son görüntüsü sosyal medyada çok konuşuldu. Ünlü mankenin değişimine yorum yağdı. Takipçiler şaşkın. Instagram hesabından yeni pozlarını yayınlayan 38 yaşındaki ünlü modelin son görüntüsü hayranlarını şaşırttı. Kim bu? Mavi bandanasıyla kamera karşısında poz veren Özge Ulusoy'un paylaşımı, "Çok değişmişsin, seni tanımakta zorlandım, fotoğraftaki sen olamazsın, kim bu?" şeklinde yorum yağmuruna tutuldu. Ulusoy, "Burnumdan burun ucu ameliyatı oldum. Birçoğunuz inanmasa da bu ilk ameliyatımdı. Hocam bence muazzam bir iş çıkardı" demişti. Kaynak bağlantısı, https://www.ensonhaber.com/magazin/Özge Ulusoy'un son hali blog test.